Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Ben seni çok ama çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Merhaba öğretmenim. Bugün annemi çok seviyorum ama o yok şu an. Çünkü ben bugün babamla çekmek istedim. Çünkü annem olmadığı için çektim. Ve annem de kısa sürede gelmediği için ben babamla idare ediyorum. Tamam. Sonra annem gelecek ve ama o zaman anneler günü geçmiş olacak. O zaman annemle artık çekemem. Babam olduğu için babamla çektim. Herkese güle güle.
Anneler Günü'nü kutlarım herkesin.
Anneler Günü kutlu olsun. Bir tane çekti. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun. Sen yanımda meleğim.
Ay, teşekkür ederim. Çok anneler günü gör anneciğim. Sağlıklı sıhhatli yaşayalım. Benim meleğim, bir taneciğim, Allah'ın hediyesi.
Anneler Günü kutlu olsun anneciğim. Sayende meleğim.
Teşekkür ederim anneciğim. Çok anneler günü gör anneciğim. Mutlu sıhhatli yaşayalım. Hep beraber.
Söyle.
Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim kızcağız.
Kucak dolusu sevgiler.
Dünyanın en güzel annesi. Benim annem olduğun için çok mutluyum.
Yaptığın her şey için teşekkür ederim.
Yanımda her zaman sen varsın. Kalbimdeki en güzel yerdesin. En büyük meleğimsin.
Kucak dolusu sevgiler.
Dünyanın en güzel annesi. Benim annem olduğu için çok mutluyum. Olduğum için çok mutluyum.
Yaptığın her şey için teşekkür ederim.
Yanımda her zaman sen varsın.
Kalbimdeki en güzel yerdesin.
En büyük meleğimsin. Anne.
Anne, ben sana çok severim. Anne, ben sana çok severim. Söyledim nasıl? Annemi ben çok severim. Melek annem. Anneciğim, seni çok seviyorum. Annemi ben çok severim. Her zaman. Anneciğim, sana çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu. Anne seni çok seviyorum. Anne seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Annemi kutlu olsun. Anneciğim, doğum olsun. Anne, doğum olsun. Doğum günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. İyi ki annem varsın. Seni çok seviyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Anneciğim, iyi ki beni doğurmuşsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki beni doğurdun. Anneler günü kutlu olsun.
Anne, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım anne, seni çok seviyorum. Canım annem, benim bir tanem. Anneciğim, seni çok seviyorum. Evde yaptığım var. Anneciğim. Seni seviyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki doğurdun beni. Anneler günü kutlu olsun.